Selamünaleyküm. doksan beş model Doğan S L X. Karbüratörü arızalı. Ondan sonra distribütörü arızalı. Arızası ne? Karbüratörü yan sanayi. Benzin kaçırıyor. İdareten yapacağız. Bunun tamiratı olmuyor. Sıkıntılı yani. Ateşleme kesiyor diye geldi. Yani araba iki yakıtta da sıkıntı var diye. Bak kablosu olmuş. Ondan sonra modül. İkisini de değiştireceğiz. Abi senin araba kaç modeldi?
doksan altı.
doksan altı. Şimdi doksan altı Şahin S. Doğru dedim değil mi? Aynen. Şahin S. Bu arabaya da ne yapacağız? Sibop ayarı, kutsal ayarlar var işte bizim her zamanki gibi kutsal ayarlar yapacağız. Şimdi şurada da bir tane aracımız var. Bu aracın da karbüratöründe bir sıkıntı varmış. Onu da karbüratörünü halledeceğiz. Size de dükkanımızdan bugün olarak kısa video çekelim dedik. İşlemlerimiz bu şekilde devam ediyor. Tek Tabanca Hüseyin'den herkese selamlar.
Alırız makine kontrol ederiz. Hani?
Şu an araba benzinde randımanlı çalışıyoruz yani. Avans ayarını falan yaptık tabancanın. Abi şurası. O boru biraz şey yapıyor, engel oluyor. Araba var ya keklik gibi sayıyor mübarek. Ne yaptık? Tabancayla tabancaladık yani arabayı taraladık. Araba bak ne kadar güzel çalışıyor. Maş, maşallah. Şöyle bir de verelim mi gaz? Gaz verelim hadi. Yaşar abi bir gaz vermeden marş basalım. Bir gösterelim bakalım. Çok uzun. Bir daha yapalım. Bas bırak. Baş. Baş. Ne yaptık bu aracı? Sibop ayarı yaptık. Tabancaladık. Gaz ayarı yaptık. Ondan sonra fren hortumları değişti. Ön takım yaptık. Ondan sonra şanzıman yağını değiştirdik. Diferansiyel yağını ekledik. Yani maşallah. Maşallah. Şimdi bir de arabayı deneyeceğiz. Ondan sonra işlemimiz bitecek. Size de kısım olarak gösterdik. Ne yapalım? Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Yaşar abi çok güzel çalışıyor araba. Kapat abi.